2022 Katar Dünya Kupası'nda ağları sarsan Portekizli süperstar Cristiano Ronaldo 5 farklı Dünya Kupası'nda gol atan ilk oyuncu oldu.
Portekizli dünya yıldızı Cristiano Ronaldo attığı gol sayısı, kazandığı kupalar ve bireysel ödüllerle adından söz ettirmeye devam ediyor. 37 yaşındaki süperstar Katar'da düzenlenen 2022 Dünya Kupası'nda Gana'ya karşı takımının ilk golünü kaydetti. Bu gol yıldız futbolcunun rekorlarına bir yenisini daha ekledi. Ronaldo attığı golle dünya tarihinde 5 farklı Dünya Kupası'nda gol atan ilk isim olmayı başardı.
Teknik direktör Fatih Terim'in annesi Nuriye Terim Adana'daki evinde 91 yaşında yaşamını yitirdi.
Fatih Terim'in annesi hayatını kaybetti. Milli takım ve Galatasaray eski teknik direktörü Fatih Terim'in annesi Nuriye Terim bir süredir rahatsızlığı nedeniyle evde bakım hizmeti alıyordu. Nuriye Terim yaşamını yitirdi. Kentteki özel bir hastanenin morguna kaldırılan Terim'in cenazesi eşi Talat Terim'in kabrinin yanında toprağa verilecek. Fatih Terim de taziyeleri kabul etmek ve cenaze törenine katılmak için Adana'ya gitti.
1915 Çanakkale Köprüsü kulelerine Çanakkale Savaşı kahramanı Seyit Onbaşı'nın sırtlayarak kaldırdığı top mermisini sembolize eden figürlerin yerleştirilmesine başlandı.
Çanakkale'de dünyanın en uzun orta açıklıklı köprüsü olan 1915 Çanakkale Köprüsü'nün Gelibolu ve Lapseki yakasındaki 318 metre olan kulelerinin üst kısmı için çalışmalar devam ediyor. Çanakkale Savaşı kahramanı Seyit Onbaşı'nın sırtlayarak kaldırdığı top mermisi figürlerinin ikisi geçen hafta köprünün kulelerine kurulmuştu. Köprünün her iki ayağında kalan iki top mermisi figürlerinin yerleştirilmesi içinse çalışmalar sürüyor. Seyit Onbaşı'nın sırtında taşıdığı top mermisini sembolize eden yapıların her biri 75 ton ağırlığında 20,5 metre yüksekliğinde olacak.